Ekran başına davet ediyoruz.
Tamam. Biz sizleri çok özledik.
Hepinizi ekran başına davet ediyoruz.
Ya o, o, o biraz fazla kaçar. Davet ediyoruz.
Ya da istiyorsan ben söyleyeyim mi?
Ya bugün yayındayız zaten diyebilirsiniz. Hani bugünü belirtebilirsiniz. Çünkü bugün yayında olacak.
Herkese merhaba.
Evet.
Bugün Kan Çiçekleri'nin yeni sezonun ilk bölümüyle sizlerleyiz.
Evet, güzel.
Ne demiştik? Hasretin sonu.
Vuslattır.
Evet. Dilan'la Baran'ın Miran'ı arama serüvenine hazır mısınız? Üçüncü sezonda görüşmek üzere.
Görüşürüz arkadaşlar.
Şöyle tamam. E, gidiyorum nerede falan filan diye sonra tuttu kolundan.
Sonra geldim hadi.
Ay, hayır öyle değil.
Nereye bakacağız?
Şey olarak aynı seviyeye gel öyle bak. Ha.
Senaryoları boynuna as. Öyle elle elden ele dolaştırma.
Sevgilime laf söylüyorlar sürekli yanımda taşıyorum diye. Ama insan sevgilisini yanında taşımaz mı, değil mi?
Yağmur abla.
Bravo bebeğim, harikasın. Wow, jipe de biliyorsun.